Hayatımız boyunca o kadar çok karar alıyoruz ki bazıları ufacık, bazıları ise resmen geleceğimizi baştan yazıyor. Ama işte bazen geriye dönüp bakıyoruz ve o tanıdık, o ağır his var ya, pişmanlık. Peki ama bu duygu neden bu kadar güçlü? Gelin pişmanlığın ardındaki bilime şöyle bir dalalım. Eminim hepimiz demişizdir, değil mi? Sadece iki kelime. Ama zihnimizde yepyeni bir senaryo, bambaşka bir geçmiş canlandırmaya yetiyor. Mesela bir sınavdan sonra. Veya ne bileyim basit bir alışveriş anında. Ya da o anlık dürtüyle hareket ettiğimiz o an. İşte bu keşkeler hayatımızın her köşesinde, her anında karşımıza çıkıveriyor. Peki ama neden? Yani bu ya öyle olsaydı hissi tam olarak neyin nesi? Çünkü pişmanlık sadece kötü hissetmekten çok daha fazlası. Aslında insanın en temel, en karmaşık duygularından biri. Hadi gelin, neymiş bu biraz daha yakından bakalım. En basit tanımıyla olay şu. Pişmanlık, geçmişte yaptığımız bir seçimin aslında daha iyi bir sonuca yol açabileceğini fark ettiğimizde hissettiğimiz o duygu. Yani geçmişi bugünün aklıyla yeniden değerlendirmek gibi bir şey. Gerçekleşenle gerçekleşebilecek olan arasındaki o acıtan boşluk. Ve evet, bu boşluğun mimarı beynimizin ta kendisi. Peki bir karar anında beynimizin içinde neler oluyor hiç düşündünüz mü? Çünkü orada işleyen gerçekten de inanılmaz karmaşık bir mekanizma var. Şöyle düşünün, beynimiz durmadan bir hesap makinesi gibi çalışıyor. Her seçimi bir risk-ödül dengesine oturtuyor. Bir tarafta potansiyel kazançlar, yani ödül, diğer tarafta olası kayıplar, yani risk. İşte bu dengeyi kurmaya çalışan 3 tane de kilit oyuncumuz var. Kim mi bunlar? Birincisi, mantıksal düşünme merkezimiz olan planlayıcı. Sonra duygusal tepkilerimizi, özellikle tehlike sinyallerini yöneten alarm sistemimiz var ve son olarak seçeneklerin duygusal değerini tartan, pişmanlığın asıl başrol oyuncusu diyebileceğimiz değerlendirici. İşte bu üçü arasındaki o bitmek bilmeyen diyalog bizim kararlarımızı şekillendiriyor. Tam da bu noktada çok önemli bir teori devreye giriyor. Kahneman ve Tversky'nin beklenti teorisi. Bu teori neden yanlış seçim yapmaktan bu kadar korktuğumuzu çok güzel açıklıyor. Olay şu. 100 lira kaybetmenin acısı 100 lira bulmanın sevincinden çok daha ağır basıyor. Yani beynimiz kayıplara karşı aşırı hassas. Bu da doğal olarak bizi potansiyel pişmanlıktan köşe bucak kaçmaya itiyor. Tamam, karar mekanizmasını anladık gibi. Şimdi gelin daha derine inelim ve beynimizin pişmanlığı tam olarak nasıl ürettiğine bakalım. Çünkü işin sırrı beynimizin akıl almaz bir yeteneğinde saklı. İşte sihir tam olarak burada başlıyor. Beynimiz sadece olan biteni kaydetmiyor, aynı zamanda olabilecek olanı da canlandırıyor. Düşünsenize, trafikte sıkışıp kaldınız ve "Ah, keşke diğer yoldan gitseydim" dediniz. O an beyniniz tam olarak bunu yapıyor işte. Alternatif bir gerçekliği simüle ediyor. Bu zihinsel zaman yolculuğu pişmanlığın ta kendisi.
Bakın, bu nokta gerçekten çok önemli. Yani pişmanlık öyle pasif bir anı değil. Aksine aktif bir zihinsel inşa süreci. Beynimiz resmen gerçekleşmemiş potansiyelleri keşfe çıkıyor ve bu keşfin de tabii ki duygusal bir sonucu oluyor. Bilim insanları bu zihinsel simülasyonun merkezini de bulmuşlar. Orbitofrontal korteks. Beynimizin bu bölgesi ne zaman aktifleşiyor biliyor musunuz? Bir kararın sonucuyla seçmediğimiz o diğer alternatifin sonucu arasındaki farkı hesapladığında ve aradaki fark bizim aleyhimize ne kadar büyükse bu bölgedeki aktivite de bizim hissettiğimiz pişmanlık da o kadar artıyor. Ama olay sadece beyinde bitmiyor. Pişmanlık öyle zihnimizde dönüp duran soyut bir düşünce değil. Bu, nörolojik aktivite. Çok geçmeden tüm vücudumuza yayılan somut, hatta fiziksel bir deneyime dönüşüyor. Beynimiz o keşke sinyalini yaktığı an vücudumuz bunu bir stres alarmı olarak algılıyor. Kalp atışlarımız hızlanıyor, midemize bir şeyler oturuyor, uykumuz kaçıyor. Çünkü beyin için o yaşanabilir de ama yaşanmamış olan kayıp neredeyse gerçek bir tehdit kadar stresli bir durum. Hatta bu deneyim kültürden kültüre bile değişiyor. Şöyle ki, genel olarak Batı toplumlarında pişmanlık daha çok kişisel hatalara, bireysel hedeflere odaklanıyor. Doğu toplumlarında ise başkalarını hayal kırıklığına uğratmak, sosyal uyumu bozmak gibi konular daha ön planda. Bu bile bize pişmanlığın ne kadar derin ve çok katmanlı bir duygu olduğunu gösteriyor, değil mi? Şimdiye kadar pişmanlığın ne kadar can yakıcı olabildiğinden bahsettik. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Peki ya pişmanlık bir düşman değil de aslında bir öğretmense? İşte bütün mesele bu. Geçmişi değiştiremeyiz, bu sabit bir gerçek. Ama o geçmişle kurduğumuz ilişkiyi, o anılara yüklediğimiz anlamı baştan aşağı değiştirebiliriz. Peki bu acıyı nasıl bir derse çevireceğiz? Aslında 3 basit adım var. 1. O duyguyu kabul et. Kaçma, bastırma, sadece hisset. Var olmasına izin ver. 2. İçindeki dersi bul. Kendine dürüstçe sor. Bu deneyim bana ne öğretti? Bir dahaki sefere neyi farklı yapabilirim? Ve 3. Hikayeni yeniden yaz. Bu bir hata değil, gelecekteki sen için bir deneyim. Bu bir başarısızlık değil, bir büyüme hikayesi. Aslında en başından beri varmak istediğimiz nokta tam da burası. Pişmanlık beynimizdeki bir hata, bir bug değil, aksine bir özellik, bir feature. Gelecekte daha iyi kararlar alalım diye tasarlanmış, davranışlarımızı düzenleyen evrimsel bir geri bildirim sistemi. Amacı bizi cezalandırmak değil, geliştirmek. O yüzden bir dahaki sefere dilinizin ucuna o keşke kelimesi geldiğinde durun ve hatırlayın. Bu bir ömür boyu hapis değil. Bu bedava bir ders. Bunun bir son olmadığını, aksine yeni bir başlangıç için paha biçilmez bir bilgi olduğunu kendinize söyleyin. Çünkü bazı kararlar doğru olmadıkları için değil, bizi değiştirdikleri, bize bir şeyler öğrettikleri için kalıcıdır. Ve unutmayın, bizi büyüten keşkeler değil, o keşkelerden çıkardığımız farkındalıktır.